Hepiniz yeni videodan tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda yine Abdullah ve Halil var. Merhabalar diyoruz arkadaşlar ve hemen videomuza geçiyoruz. Az önce bir tane mükemmel bir video çektik. Çok dehşet şeyler oldu.
Tren.
Bunu söylemeyeyim ne videosu olduğunu, izlediyseniz zaten izlemişsinizdir. Belki bu video önce atılacak, belki o video hangisi önce gelir bilmiyorum. O yüzden söylemek istemiyorum. Bu videoda bu videoda ne yapacağız?
Dedik gene konuş.
Bu video öyle vlog videosu. Bunu e, eğlence olarak atacağım.
Birilerine.
Aynen bakacağız yani bir ki e, yani Halil Lapo demişti.
Of benim tuvaletim geldi ya biraz.
Ne?
Tuvaletim. Ama çantamı alsana.
Ha, nereye nereye gideceksin? Eve mi gideceksin?
Ben sopamı da bırakmam. Yok ya şuraya bir yer çöldüreyim.
Ev Nereye? Buraya. Arkadaşlar Halil Halil tuvalet <laughs> tuvalete gidiyor Halil. Halil Halil nereye çövdürüyorsun Halil? Oğlum nereye gitmiş lan? Gözükmüyorlar. Nerede bu? Aralara bir yere gitmiş yani. Ne?
Ne?
Ne diyor, duydun mu?
Zom zombozo.
Neyi gördün?
Yapıyordum. Karşıma bir baktım beni gördü. Ben de direkt kaçtım.
Neyi gördün?
Orada.
Şeyini gördü mü?
Neyi gördün oğlum?
Hayır. Ya bak gidiyordum orada işiyordum. Zombozo'yu gördüm. Ben tam ben böyle
Zombozo, bildiğimiz paylaço zombozo. Seni kaçıran zombozo.
ben böyle bir baktım lan şerefsiz zombozo değil mi dedim. Bir bana baktı ben de direkt uçtum.
Bu zombozo Halil'den ne istiyor? Önceden de Halil'i kaçırmıştı.
Ben ben böyle bir baktım.
Aga bu Halil.
Lan bu şerefsiz zombozo değil mi dedim. Ha, o bana bir baktı ben de uçtum.
Oğlum senin şeyini falan görmedi değil mi?
Hayır ya ana. Bana gösterme. Ben de kapattım.
Göstermedim mi?
Ben kapattım.
Gelin bir bakalım.
Oğlum ama bir dakika dur.
Ben kapattım.
Oradan gitmeyelim oğlum.
Bana bana baktı.
Oğlum eminsin değil mi?
Bana
Zombozo muydu?
O zaman arkadan geçelim.
bana baktı gel buraya dedi.
Arkasından yakalayalım.
Hatta şişko.
Oğlum hep bu çocuğu buluyor bu zombozo, biliyor musun değil mi?
Aynen bu bana şerefsiz ya bu.
Arkadaşlar biliyorsunuzdur belki Halil'i kaçırmıştı zombozo. Daha sonra biz kurtardık. Hipnoz etti bunu, bir şeyler oldu buna.
Hiç hatırlamıyorum o an ama.
Şimdi tekrardan aynı yerde bak, o günkü yer orası.
Aynen bu bence buranın artık alan.
Ana.
Orada bir de
Dün seni bir yere kaçırmıştı.
Ana. Baba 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 baba.
bir de or, bir de orada bir de orada iki bir şey buldum. Yani gördüm.
Moruk ne yapacağız biliyor musunuz?
Değişik o.
Nereye gitti o şimdi? Orman ağaçların içine mi gitti?
Şurada beni gördü, beni gördü. Sonra kaçtığımı gördü. Ben, ben geri böyle gittim.
Allah Allah.
Neyse ben gidiyorum ya. Ben bunu bir döveceğim.
Abi dur dur. Hiç korkmamıza gerek yok. Niye biliyorsunuz mu?
Yok o gün beni kaçırdı. Ben bunu döveceğim.
Bak. Burada ne var?
Ha bu da var burada.
Aa doğru. Bu da var.
Ya moruk o çok faydalı. <laughs> Yani burada bu varken çalıştıralım bakalım.
Bu çantam var. Ay altıma yapacaktım. Dolacağım ben bugün.
Şuradan dolaşalım bari de. Oğlum.
Hani ne istiyor ya benden? Abdullah var.
Seni seni gözüne kestirmiş.
Batu var.
Sen küçüksün.
Gözlüklüsün.
Şuradan gidelim mi? Dur moruk, aman dikkat ha.
Abi amına koyayım öldüm.
Oğlum dikkatli olun lan. Bir dakika şimdi. Dur dur. Bir şey diyeceğim.
Şöyle bir şey yapalım.
Ben ilk ona kaldım. En
Apo sen en sağ kanada gidiyorsun. En sağ girişe. Ben buradan gidiyorum. Halil sen de şuradan gidiyorsun, tamam mı?
ben buradayım. Gidiyorum Enes abi. Ben onu bir göreyim.
Zombozo'yu, zombozo'yu gördüğünüz anda bağırın ve buraya gelin. Herkes buraya gelsin. Abi inşallah bir sıkıntı çıkmaz ya. Zombozo'dan bıktık ya. Ben buradan gideceğim. Abdullah buradan gidecek. Ne? Ne diyor? Buraya gelin, buraya.
Gel lan.
Lan ne oluyor?
Hadi dur.
Lan ne oldu lan?
Ya git lan. Kaç.
Gel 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 kaç. Ne oldu?
Kaç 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 kaç.
Nerede nerede?
Bu fark etmiyor.
Lan nerede? Kaç kaç kaç. Oğlum.
Birkaç kere vurdum. Işınlandı bir yere.
Nasıl lan?
Hayır ya ne ışınlandı?
Yapmış yani yok oldu birden.
Lan ne oldu?
Ya ne yok oldu? Kaçtı kaçtı. Enes abi iki üç tane koluna yapıştırırım. Gel lan buraya cücük dedi ben de.
Bununla mı vurdun?
Evet kolu.
Bakayım şu neresiyle vurdum? Burasıyla mı?
Aynen kolu gitti onun valla.
Bir şey olmaz lan, o koskoca zombozo.
Kolu inelim.
<laughs> Bir vurdu.
Bence hiçbir şey olmamıştır.
Enes abi bak şöyle bir vurdu.
Orada mı o? Beyler madem orada, bende de saat var. Ben...
Mesela ben de alacağım, o beni kaçırdı.
Hayır sen dalamazsın. Senin saatin yok moruk.
Ver bana tak, ben gidip de alayım.
Hayır ama o benim, benim bana ait o. Arkadaşlar o zaman ben gidiyorum. Zombozo'ya ben bir biraz bir korkutayım, böyle bir gözünü boyayayım onun ben. Böyle bir gözdağı verelim ona.
Yeşili boya.
Ya onu bir şöyle ben bir korkutayım da. Neye dönüşeyim?
Ee,
İnsana zor.
Oha o kadar oyuk
pul kanat.
Güncelleme
olmaz.
Pul kanat.
güncelleme. Güncelleme.
Güncelleme olabilir. Pul kanat, pul kanat. Ya pul kanat bir işe yaramaz ya ben.
Güncelleme ol bence.
Ya sadece korkutacağım sonuçta yani. Hiç şey yapmayacağım ona.
Güncelleme ol. İşte bak.
Yani o zaman korkunç bir uzaylı olmam lazım.
Enes, hayır Enes abi güncelleme ol, bir şeyin bir şeyin etrafında böyle korku karakteri gibi ol, senden korksun kaçsın.
O zaman bilmiyorum moruk. Neyse siz burada bekleyin, kamerayı size veriyorum.
Pul kanat içinden.
Burada bekleyin, ben iki dakika onu korkutmaya gidiyorum.
Bir şey olursa ben de alırım.
Sizin korkmanıza gerek yok. Ben onu korkutacağım.
Ben de geleyim Enes abi senin yanında.
Dön yani korkutacağım, geleceğim.
Ben izle ben izlemek istiyorum.
Hayır hayır, sen siz gelmeyin. Burada bekleyin.
Ha.
Siz burada bekleyin.
Enes abi bir şey olursa ben de alırım.
Kamera kaydı açık dursun ha, bir şey olur falan anında çekeriz, çekersiniz.
Abla ters döndürsen.
Kendinizi çekin ha.
Abla döndür.
Bur- burada bekleyin, buradan bir yere
Döndürür müyüm?
Moruk.
ayrılmayın bakın.
Benim de kanalım var. Hadi canım. Ona da abone ol. Ha, Enes abi ne güzel videolar çekiyor. Ya ilk kanalımda o birazcık kötü. Yani ilk videom. Bir de kendimi tanıttım. Yani öyle. Abone olmayı lütfen unutmayın. Birazcık aşağı inin zaten. Oraya bakınca görürsünüz. Evet arkadaşımız Abdullah burada deliriyor. Oo ne biçim sesler geliyor lan.
Bağırma sesi var.
Oğlum zombozo'nun sesi çok komik. Sesleri siz de duyabilirsiniz belki. Ay.
Kulağınız iyiyse.
Dur dur Abdullah, nereye gidiyorsun? Ha Enes abi geliyor. Enes.
Ya moruk çok güzeldi ya.
Anne.
Haddini.
Ali kendi videosunu taktı full.
Valla.
Ya biraz.
Bu arada ama çok güzel korkuttum.
Çok güzel sesler de geldi.
Evet.
Zombozun sesi birazcık komik değil.
Kız gibi bağırdı.
Zombozo, zombozo korktu.
Yok kanlı kan kan.
Zombozun Allah'tan adamları yok.
Kim oldu?
Adamları olsan dört.
Enes abi ben bir dakika gidip bakacağım.
Hayır oğlum. Gitti gitti. Zombozo gitti.
Enes abi kim oldu?
Dört kola dönüştüm arkadaşlar. Güzeldi. Halil nerede ya?
Zombozo'yu kovalıyor.
Oğlum zombozo kaçtı zaten. Daha neyini kovalayacaktı zombozonun?
Ruhunu.
<laughs> Şaka gibi. Arkadaşlar. Ya normal video çekerken bile başımızdan bela eksilmiyor ya. Şaka gibi.
Demek ki.
Enes abi kafana taş oturttum.
Demek ki.
Bana sinirlendi.
Lan oğlum zaten koşuyordu, kaçıyordu lan o.
Durmuş orada. Dedim kafasını taş oturtturum. Bana sinirlendi. Aa dört kol değil mi o dedim. Baktı ben de tüydüm.
Allah Allah. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim.
Kafası bayağı şişti ama. Büyük bir taştı yani.
Şuradan gidelim ya, gelin. Bu videoya kaç like bekliyorsunuz?
bin iki yüz.
Bu arada abone olup bildirimleri açmayı mutlaka unutmayın.
Beş.
yüz. bin.
Beş abone. Ay.
Ben beş yüz bekliyorum.
Hayır. Beş.
beş yüz lan.
Ben yedi yüz elli bekliyorum.
Beş.
yedi yüz elli.
Bak yedi yüz, yedi yüz elli olabilir bak.
Ben beş bekliyorum.
Neyse arkadaşlar.
Bana kaçtı.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Like atmayı ve abone olmayı.
Bay bay.